Yeniden merhabalar sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili ikizler tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Bu arada arkadaşlar bu hafta özel bakımlarım yok. E, çünkü bu hafta çok yoğunum, başta belirttiğim gibi. Ama inşallah haftaya kaldığımız yerden özel bakımlara devam edeceğiz. Çünkü bu hafta gerçekten çok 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 ama yoğunam sevgili ikizler. Ben fincanınızın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım kolektif bir şekilde yüklenecektir sevgili ikizler. Öncelikle büyük bir sıkıntı, adını koyamadığın, girdapta olduğun, sıkıntı yaşadığın büyük bir sıkıntı. Ee, bu sıkıntı senin yüreğinin tam orta yerinde kalmış. Gördüğün gibi yüreğinin tam orta yerinde. Yani doluya koysan olmuyor, boşa koysan olmuyor. Velhasılı kelam günün sonunda seni yıpratan, seni inciten bir sıkıntıdan bahsedeyim sevgili ikizler. Uzun bir aradan beridir üç tane dileğin var. Üç tane muradın var. Yani üç tane mücadelen var. Ve bu mücadele için çok çabaya girmişsen, emek vermişsen, efor sarf etmişsen amenna. Yalnız şöyle bir şey de söyleyeyim sana. Bu mücadeleni verirken biri ya da birilerinden destek almışsan, aldığın destekle yükseleceğin yerde daha çok dibe gitmişsen. Yani bu destek seni çöküntüye uğratmış da diyebilirim. Bu destek her neyse bakın üç tane mücadele, üç tane niyet, üç tane dilek. Yani bu destek her neyse demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsan artık yanlış yapma zamanı değil. Şu an kimden destek alırsan ve kim senin yanında duruyorsa bu kişilerden uzak dur ve bazen kendi işini kendi içsel dünyanda halletmen senin hayrına olacaktır sevgili ikizler. Anahtarlık bir mevzu, iki kişinin kafa kafaya vermesi ve bu mevzuyu çözüme kavuşturması gibi gibi. Bu bir evlilik olabilir, bu eğitim hayatı olabilir, bu bir ev olabilir, araba olabilir, iş yeri olabilir, yeni bir başlangıç olabilir, bir dönemi sonlandırıp yeni bir dönemi açmak gibi de olabilir. Yani iki kişinin kafa kafaya vermesi ve altındaki anahtarlık mevzuyu çözüme ulaştırması gibi gibi.
Çok yoruldum, çok daraldım, çok bunaldım. Artık böyle var ya ruhen ve bedenen kendimi güzel bir döngüde hissetmek isteyem. Artık önüm açılsın, yollarım açılsın. Önümde duran herkes artık bir bir gitsin dediğin bir dönemdesen. Evet, şu ana kadar çektiğin sıkıntılar amenna ama bundan sonra mantık yürüteceksin. Çünkü duygusallığı bir köşeye bırakman gerekir ki mantık yürütmen gerekir ki seni kandırma olasılığı olmasın. Hava yoluyla, deniz yoluyla, karayoluyla yapmak istediğin yolculuklar var. Bu yolculuğu tek başına yapmak istesen, hani azıcık aşım kaygısız başım der gibi tek başına yapmak istesen, daha önceden kalabalık bir şekilde gittiğin bir yer. Hani bu bir otel olabilir, bu bir köy yeri olabilir, bu farklı bir aktivite olabilir, bu bir tur olabilir. Daha önceden gittiğin topluluk ama hiçbir tadını alamadın. Evet, oralara tek başına gitmen senin için daha hayırlı olacaktır. Çünkü neden? Toplulukla gittin, bayağı bir sıkıntı yaşadın, stres yaşadın. Her kafadan bir ses çıkması, herkesin bireysel düşünmesi, herkesin bir şeyler yapması gibi gibi. Ama artık tek başıma gidersem daha rahat ederim, daha huzura varırım dediğin bir şeyler de var. Sevgili ikizler, bu dönemde artık böyle dediğim gibi azıcık aşım, kaygısız başım hesabı yapıp tek başına da gideceksin sevgili ikizler. İki parça para var. Evet, bu iki parça para sana gelecektir. Bu iki parça para sana geldiği zaman ailenin içerisinde şu an maddi durumu çok kötü olan, iflasın eşiğinde olan, ciddi boyutta artık kendi ailesini kalkındıramayan bir kişi var ve sen bu kişiye destek olacaksın. Bu iki parça paran geldikten sonra bu kişiye destek olacaksın. Bir nevi, yani çok olmasa da bir nevi o sırtındaki yüklerden kurtulabilecek mi? Evet, kurtulabilecek. Alacak verecek davalarını artık sonlandırırsan, özellikle bu dönemde kartlar, kredi kartları, çekmiş olduğun kredi var, hasırlı kelam, artık bunları yavaş yavaş ödeme olasılığı yakalıysan, şu an önündeki o dönüm noktasını atlattıktan sonra, o Arafat'ı geçtikten sonra sanki böyle var ya kendi içsel dünyanda net bir şeylerin adını koysan, yani net, keskin ve sivri zekanla net bir şeylerin adını koysan ve bu adını koyduğun her şey senin önünde daha iyisini açmaya vesile olacak. Her zaman ne diye mucizelere inanın. Mucizeler dediğin ansızın gelir. Yani böyle var ya, bazı mucizeler vardır, geldiği zaman bir, bir, birdenbire isteklerimiz gerçekleşir. Düne kadar gerçekleşmeyen istekler bir anda gerçekleşiyorsa bunun adı mucizedir sevgili ikizler. Gelenleriniz var. Yurt içi yurt dışı hiç önemli değil. Gelenleriniz var. İki tane, üç tane küçük valizle gelenleriniz var. Ama bu daha çok sanki böyle bir kız isteme, daha önceden konuşulmuş bir mevzu, daha önce anlaşılmış bir mevzu, şimdi ortak noktada birleşme amacıyla gelen bir mevzu. Bu mevzu masaya yatırılacaktır. Enine boyuna, inciğine, cinciğine, boncuğuna konuşulacaktır ve sonunda net kararlar alınacaktır. Sanki böyle var ya, öncesinde söz, nişan, E, düğün, nikah gibi gibi böyle sırasıyla kademesiyle. Hani bugün söz ve nişan oldu. Hemen düğün tarihi ve nikah tarihini aynı yere bağlayalım gibi gibi. Bazı tarihler sizi şaşırtabilir çünkü bu tarihler sizin gerçekten bir dönem çok mutlu olduğunuz, bir dönem içinizde ukde kalan, bir dönem yapmak isteyip de yapamadığınız böyle bir tarihler vardı. Şimdi bu tarihleri net bir şekilde kararlaştırırsınız. Bu da sizin için iyi bir şey mi? Evet, iyi bir şeydir. Onun haricinde bir ev taşıma mevzusu var. Uzun zamandan beri gündemde olan ama bir türlü faaliyete geçmeyen bir ev taşıma mevzusu var. Bu ev taşıma mevzusunu öyle ya da böyle halledeceksiniz. Hallettikten sonra önünüze bakacaksınız. Sadece ev taşıma mevzusunu şu an kiminle konuşursunuz? Gündeminizde ne var? Bence çok konuşmayın. Çok konuşmak size de kazandırmayacak. Daha çok böyle negatifle iç içe olabilirsiniz. Gidecek misin? Evet, gideceksin. İstediğin yer, istediğin mühit ya da şehir de olabilir, bilmiyorum. Ama bununla ilgili iş yerinde ufak tefek problemler yaşıyorsan ama sen gittiğin yerde aynı bu iş yerinin başka bir şirketi varsa orada çalışmaya başlayacaksın. Gitmeden önce bunu halletmen gerekiyor. Bak sevgili ikizler, gitmeden önce işini halletmen gerekir. Sonrasında büyük bir hüsranla, büyük bir karmayla, büyük bir kaosla karşı karşıya gelebilirsen sonra demedi deme. Gitmeden önce önce işini halledeceksin, sonra evini düzeye koyacaksın. Çünkü zaten bak yolun çıkmış, yani görürsen uzun bir kamyon gibi bir araba sırasıyla yüklüysen kolilerini büyük ya da küçük, yani sırasıyla yüklüysen ve önün açıktır. Gidecek misin? Evet, gideceksin sevgili ikizler. Bu da senin tabağının içi canım ciğerim. Yüreğinin tam orta yerinde bir sıkıntı. E, bu sıkıntı şöyle bir sıkıntıdır. Sanki böyle var ya, e, çok böyle direttin, dayattın, umut ettin ama sanki bütün hayallerinin suya düştüğü bir dönem. Bu dönemde ne yapacağını bilemedin. Sağlıklı düşünemedin. Sürekli birileri senin önünde durdu. Belki kandırıldın. Belki seni kandırmaya çalıştılar. Günün sonunda üzülen sen oldun. Net kararlar alamadın. Aldığın kararlardan hemen caydın. Bir cayma olasılığın vardı. Böyle sakin ve tek başına kaldığın zaman nerede hata yaptığını kestireceksin ve bu sıkıntının kaynağını bulacaksan. Çok ağladın, çok gözyaşı döktün ve bu gözyaşlarına sebep olan kişilerle bir bir hesaplaşman var.
Bazı insanlarla arayı düzeltmen gerekir. Aile, eş, akraba, iş yeri, normal çevre, sosyal çevren gibi gibi. Bazılarıyla ters düşmüşsen ve bu da ikili geçen bir dönemden olmuş arkadaşlar. Artık birileriyle arayı düzeltmen gerekir. Böyle bir moda girmen gerekir ki önün açılsın. Önün açıldıkça anlayacaksan ki evet hata yapılır ama bu hatadan ders çıkartılmadı mı önü açılır. Yani hata hatayı doğurur. Makara gibi başarıların olması gerekirken makara gibi başarısızlıkların olmuş ve bu da seni yerle yeksan etmiş diyebilirim. Ee, üzerinde göz, nazar, negatif enerji çok. Bu dönemde çok aktif çalışabilirsen, çok kazanabilirsen, kazancına kazanç katabilirsen, para parayı çeker hesabı yapıp hep bir köşede para bulundurabilirsen, üstüne sürekli ekleme, ekleme, ekleme yapabilirsen, bunu da başkalarının yanında dillendirdiğin zaman negatif enerji gelip seni buluyor ve bazı işlerin ters gidiyorsa, hani ne diyeyim, olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres var ise bu direkt göz ve nazardır. Unutmayın sevgili arkadaşlar, bazı şeyler dillendikçe tılsımı kaçar. Dillendirmeyeceksen, içsel dünyanda yaşayacaksan ki önün açılması adına sevgili ikizler. Gelelim yedi tane kartımıza, yedi tane mesajımıza. Bakalım yedi tane mesaj sana neler verir sevgili ikizler. yedi tane kart seçtim. Bu da yedi tane günlük mesaj oluyor. Bakalım birinci karta niyet eden arkadaşlarım senin için neler çıktı sevgili ikizler. Çok zorladın ve sonunda şansının açık olduğu bir döneme girdin. Bu dönemde bolluk sana doğru geliyor. Sanki böyle var ya, çok çağırmıştın ama gelmemişti. Bugün bolluk sana doğru geliyor ve sen bu bolluğu kucaklaman lazım. Ee, bu bolluktan payına düşeni öyle ya da böyle alacaksan. Çünkü her şeye inanan sen kendine inanmaya başladın ve yürekten inanmaya başladın. Şimdi bolluk ve bereket sana doğru geliyor ve sen bunu iliklerine kadar hissedeceksin sevgili ikizler. İkinci kartı seçen arkadaşlarım iki numara. Küs olduğun, dargın olduğun, uzun zamandan beri görüşmek, konuşmak istemediğin o kişinin sana bir zeytin dalı uzatması var. Bir barış ve bir kavuşma isteği var. Böyle bir algının içerisine girmiş. Birilerini aracı tutabilir. Seninle tekrardan konuşmak isteyebilir. Bir araya gelmek isteyebilir. Bu dönemde eğer sen de kabul edersen sonu mutluluk gibi görünüyor. Tabii ki o kişiyi affedip affetmeme konusunda bir sıkıntı yaşıyorsun sevgili ikizler. <clears throat> üç numarayı seçen arkadaşlarım.
Aile hayatında sevgi alışverişi yaptığın bazı kişiler var. Evet, bunlarla bir araya geldiğinde kendini mutlu, kendini daha özgüvenli, daha ön planda hissettiğin bir dönem. Ama bakı sanki bazıları sanki böyle var ya, hep bana Rabbena ben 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 diyen bencil ve yobazlar var. Ve sen bu bencil ve yobazların arasında ilişkilerini sonlandırmak istediğin kişiler var. Bu üçüncü kartı seçen arkadaşlarım, bir bitiş, yeni bir başlangıç sizi bekliyor da diyebilirim sevgili ikizler. <clears throat> Dört numarayı seçen arkadaşlarım, eski kalıplarından kurtuluysan, yeni kalıplara hizmet edilsen, bugün senin iyiliğine hizmet etmeyen kim varsa onları hayatından şutluysan, bu çok güzel bir şey. Ve değilsen ki artık yenilenmek zamanı, artık güçlü olma zamanı, artık parlama zamanı ve yeniyi kucaklama zamanı deyip yenilenme modunda kendi payına düşeni alırsan, tabii ki bu etrafta çok kötü bir e, imaj bırakacaktır ama sen dediğim gibi önüne bakırsan sevgili ikizler. beş numarayı seçen arkadaşlarım, öncelikle e, ruhunun artık iyileştiğini, daha çok böyle kendinle zaman geçirdiğini, kendine böyle özel bir bakış açısı oluşturduğunu, bugüne kadar sürekli karma içerisinde olduğunu, artık bundan sonra karmaları hayatından çıkarttığını, net ve sabit keskin kararlarla kararlar verdiğini ve bu kararlardan bir daha caymayacağının sözünü kendine verirsen ve bu da senin artık yeni bir döngüye, yeni bir uyanışa, sanki böyle var ya yeni bir döneme gireceğinin habercisidir. Yani değilsen ki bana bir armağan geldi ve ben bunu iliklerime kadar kabul ettim dediğinizi duyar gibiyim. altı numarayı seçen arkadaşlarım, bugüne kadar hiç görmediğin, yani hayatının en bereketli, en değerli, en mutlu, en parladığın, hissettiğin bir dönemdesin. Bu dönemde o kadar özgüvenle ilerliysen ki hem özel hayatında hem kariyerinde hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksan. O kadar çok olgunlaştın ki bu olgunluğun büyük bir asaletinle herkese büyüyecektir. Hak ettiğin parlayış için e, şükran duygusu içerisinde olacaksan ve sana gelen görkemli krallık, bunu da iliklerine kadar kabul edeceksin sevgili ikizler. A yedi numarayı seçen sevgili arkadaşlarım. Güvenle alakalı büyük bir problemin var idi. Bu problem uzun zamandan beri hayatında aktif idi. Çok tereddüt ettin ve bu tereddütlerini sürekli geçiştirdin. Bugün kökenine indiğin zaman içini kemiren şeyleri sürekli zamana bırakmışsan. Eğer devamlı zamana bıraktığın şeylerle şüphe içerisinde olursan doğru şeyi, doğru insanları, doğru hayatı bulamazsan. Herkes aynı değil deyip bu güven problemini ortadan kaldırmak için kendine bir şans vereceksin sevgili İkizler. Kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayalım. Dediğim gibi videoların devamı için tıklamanız gereki, abone olmanız gereki. Abone olduktan sonra da videolarımı paylaşırsanız çok ama çok memnun kalırım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.